Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala şefi'u zunubina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Muhterem cemaat-i müslimin, değerli müminler, sözlerimize başlamadan önce bizleri Müslüman kılan, mümin kılan Yüce Rabbimize hamd eder. Gönüllerimiz sultanı, rahmet peygamberi, iki cihan serveri Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz'e salat ve selam eder ve yeryüzünde bulunan bütün Müslümanlara selam ederiz. Rabbimiz günümüzü, günlerimizi, ömürlerimizi hayırlı ve mübarek eylesin. Rabbimiz cümle geçmişlerimize gani gani rahmet eylesin. Rabbimiz cümlemizi umduklarımıza nail, korktuklarımızdan emin eylesin. Değerli müminler, sevgili Peygamber Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimizin hem dünyamıza hem de ahiretimize ışık tutan o güzel hadis-i şeriflerini inşallah kaldığımız yerden hep birlikte tefekkür etmeye devam ediyoruz. Okuyacağımız bölüm sözünde durmak ve vaadini yerine getirmek. Allahu Teala Zülcelal Hazretleri Kur'an-ı Kerim'de verdiğiniz sözü yerine getirin, vaatlerinizi yerine getirin, anlaşmalarınızı riayet edin, anlaşmalarınızı bozmayın diye sürekli bizleri ikaz ediyor. Bir Allah'a verdiğimiz söz var, kulluk sözümüz. Bir de insanlara vermiş olduğumuz insani ilişkilerde sözlerimiz var, anlaşmalarımız var. Bunlara riayet etmemiz gerekiyor. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi hem Allah'a verdiğimiz sözün gereğini yerine getiren hem de kullara verdiği sözün ya da anlaşmaların gereğini yerine getiren kullarından eylesin. Şimdi birinci okuyacağımız hadis-i şerifimiz Ebu Hüreyre radıyallahu anh tarafından rivayet edilen bir hadis-i şerif. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir gün şöyle buyururlar. Ayetul münafıkı selâsün. Münafıklığın alameti üçtür. İzâ haddese kezebe. Konuştuğu zaman yalan konuşur. Ve izâ vaade ehlefe. Bir şey vaat ettiği zaman hemen vaadinde, sözünde durmaz. Ve ize tumine han. Bir de bir şey kendisine emanet edildiği zaman emaneti zayi eder, emanete riayet etmez, ona hıyanet eder. Şimdi bu üç tane husus münafıkların alametidir. Yani münafıklar nedir? Münafıklar da Kalbiyle inanmamış ama diliyle inandım diyor, Müslümanım diyor. Görünüşte Müslüman gibi gözüküyor. Ancak kalbiyle inanmadığından dolayı kafirlerden daha tehlikeli. Kafir ben inanmadım diyor. Ancak münafık ben inandım diyor. Fakat Müslümanın altını oymaya çalışıyor. Kafirlerle işbirliği yapıyor vesaire. Yani pirincin içerisindeki beyaz taş gibi tehlikelidir. Dolayısıyla hem Kur'an-ı Kerim'de hem de hadis-i şeriflerde münafıklar konusunda Rabbimiz hem de Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bizleri sürekli uyarıyor ve ikazlarda bulunuyor. İşte burada da münafıkların üç tane alametinden bahsetti Efendimiz. Konuştuğu zaman yalan söylüyor, vaat ettiği zaman vaadinde durmuyor, bir şey emanet edildiği zaman da ona hıyanetlik ediyor. Hatta Müslim'de geçen bir rivayette de şöyle bir ilave var bu konuda. Ve insame, o kişi gündüzleri oruç tutmuş olsa bile ve salla, efendim namaz kılmış olsa bile ve zeame ennehu müslümun, ben Müslümanım demiş olsa bile nedir? O münafıktır, çok tehlikelidir. Yani görünüşe aldanmamak lazım. <coughs> Namaz kılıyor, oruç tutuyor, ben Müslümanım, müttaki bir insanım gibi şeyler söylüyor. Ancak bu üç tane vasıf kendisinde olduğu zaman münafıklık alameti olmuş oluyor. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi bütün münafıklık alametlerinden korusun, muhafaza eylesin. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi sözü de özü de bir olan kullarından eylesin. Vaadini yerine getirenlerden eylesin. Rabbimiz emaneti en güzel bir şekilde koruyan, muhafaza eden ve emanetin gereklerini de yerine getiren kullarından eylesin. Şimdi bunu biraz daha açalım. Şimdi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bir hadis-i şerifi de bu da Abdullah İbni Amr tarafından rivayet edilen Amr İbni As'ın oğlu, onun rivayet etmiş olduğu bir hadis-i şerif var. Bu da özellikle sözünde durmamanın ne kadar tehlikeli olduğunu, yine münafıklarla, münafıklık alametleriyle ya da münafıklıkla böyle bir irtibatlı olduğunu da bu hadis-i şerifte görmüş oluyoruz. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdular. Erba'un men kunne fihi kâne münafikan halisan. Dört tane haslet var. Yani dört tane böyle bir ahlak ama kötü bir ahlak var. Kötü bir davranış biçimi var. Bu kimde bulunursa o gerçekten halis bir münafık. Hani halis bir Müslüman vardır. Edepli, terbiyeli, ahlaklı, Allah'ın dinini yaşamaya çalışan samimi bir insan. Bu dört tane husus da kimde olursa, yani dördü de birden olursa o gerçekten halis bir münafıktır. Yani tam bir münafıktır. Dolayısıyla bu tür kötü ahlaktan uzak durmak lazım. Bu tür kötü ahlak sahiplerine karşı da tedbirli olmak lazım. Neymiş onlar?
Bir de şunu da ifade ediyor Efendimiz bu dört tane bu kötü huydan, kötü hasletten. Ve men kânet fihi hasletun minhunne, her kimde bu kötü hasletten birisi olursa kânet fihi hasletun minen nifâki hatta yed'aha, yani onu terk edinceye kadar onda münafıklıktan böyle bir özellik vardır. Demek ki bu dört büyük tane bu kötü huy kişide bulursa tam bir münafık olur. Ancak bunlardan birisi bulunur ise o zaman da münafıklıktan böyle bir ahlak olmuş olur üzerimizde. Efendimiz onu terk edinceye kadar münafıklıktan bir ahlak vardır diyor. Biz Müslümanız. Müslümanın en büyük özelliği de Resulullah'ı örnek almak, Kur'an'ı örnek almak, Allah'ın dediğini yapmak. Dolayısıyla hem Resulullah'ın örnekliğinde hem de Kur'an'ın emir ve tavsiyelerinde hem de Allahu Teala'nın dininde nifaktan, ikiyüzlülükten uzak durmak lazım. Dolayısıyla bütün bu kötü hasletlerden uzak durmak Müslümanın en belirgin vasfıdır. Neymiş bu dört tane husus? İde tümine han. Bir şey kendisine emanet edildiği zaman buna ihanet eder. Ve izâ haddete kedebe, konuştuğu zaman yalan söyler. Ve izâ ahede gadere, bir anlaşma yaptığı zaman o anlaşmayı bozar. Ve izâ hasama fecere, birisiyle böyle bir diyelim bir düşmanlığı varsa da o düşmanlığı konusunda aşırı gider. İşte bu dört husus nedir? Bu dört husus münafıklık alametlerindendir. Her kimse de bu dört tanesi bir anda bulunursa o tam bir münafık olur. Ancak bunlardan birisi bulunduğu zaman da münafıklıktan bir haslet olmuş olur. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi münafıklıktan, münafıklık alametlerinden ve münafıkların da şerrinden Rabbimiz cümlemizi korusun, muhafaza eylesin. Şimdi emanet edildiği zaman emanete ihanet etmek, bu münafıkların alametinden. Emanet derken normal birisi bir borç verir, borç alırız. Bu bir emanettir. Efendim bir söz veririz, sözümüzde durup durmamak, yani bu da bir emanet, ona riayet etmek gerekir. Evladımız bir emanettir, evimiz bir emanettir, kazancımız, efendim elimizdeki paramız, helala harama harcama konusunda onlar da birer emanettir. Ailemiz birer emanettir. Vatanımız, bayrağımız, milletimiz birer emanettir. Devletin sırları var, bunlar hepsi birer emanettir. Dolayısıyla bunlar konusunda kimse bir zafiyete düştüğü zaman münafıklık alameti bulunmuş olur. Allah göstermesin. Şimdi kişi çocuğunu, evladını İslam terbiyesiyle yetiştirmediği zaman o emaneti zayi etmiş olur. Kişiye borç verildi de borcu zamanında ödemedi. Bilerek savsaklamaya başlar. Efendim hatta ödememek için böyle bir çaba içerisine girerse bu da nedir? Bu da ihanet etmiş olur ki bu da münafıklıktan bir alamet üzerinde olur. Devletin sırlarıyla alakalı. Şimdi bir kısım insanlar, özellikle FETÖ'cüler, bunlar devletin sırlarını, askeri sırları olabilir, herhangi devletin herhangi birimiyle alakalı bunları yurt dışında kafirlere, İslam düşmanlarına, vatanımızın, milletimizin düşmanlarına bunları ne yapıyorlar? Servis ediyorlar. Bu da nedir? Bu da ihanettir. Yani Müslüman bayrağına sahip çıkacak, vatanına sahip çıkacak, Müslüman kardeşlerine sahip çıkacak, dinimize, evladımıza, ailemize ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ahlakına ve Kur'an-ı Kerim'e sahip çıkacağız. Bütün bunlar birer emanettir. Bunları zayi ettiğimiz zaman bir anlamda ihanet etmiş oluruz ki bu da Müslümanın felaketi olur. Rabbimiz Celle Celaluhu saydığımız ve sayamadığımız bütün emanetleri en güzel bir şekilde koruyan, muhafaza eden kullarından eylesin. Konuştuğu zaman yalan söyler. Şimdi yalan söylemek haramdır. Doğru söylemek Müslümanın vasfıdır. Doğru söyler kişi bu doğruluğu adet haline getirirse o kimseyi iyiliğe götürür. O iyilik de onu cennete götürür ve Allah katında da doğru, sıddık olarak yazılır. Bir kimse yalan söylerse, yalan söylemeyi adet haline getirirse, sürekli bunu yaparsa o yalan söylemek onu fıskı fucura götürür. O fıskı fucur da o devamlı bu günahın işlenmesi de onu cehenneme götürür. Sonrasında da devamlı bu günahı, yalanı sürekli söylediğinden dolayı böyle kezzap diye Allah katında son derece yalancı diye kaydedilir. Bizim Allah katında yüzümüz ak olması lazım. Şimdi bizim yüzümüzü kara çıkaracak işlerden, yalancılıklardan, ihanet gibi sözünde durmama gibi hususlardan uzak durmamız lazım. Rabbimiz cümlemizi sözü ve özü doğru olan kullarından eylesin. Ve idâ ahede gadere. Bir anlaşma yaptığı zaman ondan caymak münafıklık alamettir. Oysa Müslümanın en temel özelliği nedir? Kime de söz verdiyse sözünde durmasıdır. Yani hanımına, çocuklarına, efendim köylüsüne, vatandaşına, işçisine, patronuna ya da efendim müşterisine ne söz verdiyse, yarın geleceğim derse gelmesi lazım. Efendim bir hafta sonra bu işi halledeceğim derse de halletmesi lazım. Hiçbir zaman sözünde durmamazlık yapmaması lazım. Anlaşmalarına riayet etmesi lazım. Yoksa anlaşmalarına kişi riayet etmediği zaman, yanlış işler yaptığı zaman Allah katında günahından başka bir şeyi artırmamış olur. Ve idâ khâsama fecere, bir de bir düşmanlık yaptığı zaman o haddi aşar. Şimdi hayatta nedir? İnsanlar bazı şeylerden öfkelenir, hoşuna gitmediği şeyler olur, tartışma olabilir, efendim şu olabilir, bu olabilir. Şimdi birisiyle böyle bir husumeti olduğu zaman Onda aşırı giderse kişi, bu da münafıklık alamettir. Allah göstermesin. Dolayısıyla bizim birisine olan, hatta Kur'an-ı Kerim'de iki yerde geçen bir ayeti kerime, genelde zaten Kur'an-ı Kerim'in tamamını da düşündüğümüz zaman yine onu da görmüş oluyoruz. Şöyle buyuruyor Rabbimiz, sizin bir kavme, yani bir topluluğa olan düşmanlığınız sizi adaletsiz davranmaya sevk etmesin. Yani diyelim ki birisiyle küs birisi, küs olmuş. Ama tutar da onun aleyhine böyle propaganda yapar, yalanlar söyler, iftiralar atar, ne olur? Bu haddi aşmak olur, adaletsizlik olur. Bu da haramdır, günahtır. Her şeyin bir adabı var. Yani insan birisiyle husumetli olduğu zaman da onun bir sınırları var, adabı var, adaletsiz davranmayacağız. Kim olursa olsun, Müslüman olmayanlar bile olsun, gayrimüslimler bile olsun, hiçbir zaman haddi aşmamak, adaletsiz davranmamak Müslümanın en temel ahlakıdır. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi Müslüman ahlakına sahip çıkan kullarından eylesin. Sözünde durmamak, efendim vaadini yerine getirmemek, bu münafıkların alameti. Müslümanın ahlaki erdemi de nedir? Sözünde durmaktır, bir de vaadini yerine getirmektir. Şimdi bir hadise anlatacağım. Bu hadise de hem Buhari'de hem de Müslim'de geçen, muttefakun aleyh diye ifade edilen böyle bir hadise, yani hadis-i şerif, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemle alakalı yaşanmış bir hadise. Bunu da Cabir İbni Abdullah radıyallahu anh anlatıyor. Bunun babası Uhud'da şehit olmuş idi. Tabii 9 tane kız kardeşi vardı. Onlar da yetim kaldılar. Bakıma muhtaç kaldılar. Babalarının da borcu da vardı. Geçim sıkıntısı da çekiyor idi. Cabir İbni Abdullah bayağı bir sıkıntı içerisindeydi. Efendimiz'e geldi. Ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme dedi ki, durumu anlattı. Yani benim bayağı bir sıkıntım var. İşte evde yetimler var, kız kardeşlerim var. Ben onlara bakacağım. Fakat babamın borçları da vardı. Bayağı bir sıkıntı çekiyorum. Bu zekat mallarından varsa, yani ben onlardan istiyorum bu ihtiyacımı gidermek için diye Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme böyle derdini anlattı. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Cabir İbni Abdullah'a buyurdular ki: "Lev kad ca'e malul Bahreyni a'daytuke hakeda ve hakeda ve hakeda." O Bahreyn'den oradan zekat malları gelecek. Onlar geldiği zaman ben sana şu kadar, şu kadar, şu kadar vereceğim dedi. Şimdi tabii Bahreyn'den o mallar gelmedi.
Ne zamana kadar? Efendimiz vefat etti. Hatta felem yeci malul Bahreyn hatta gubulan Nebi sallallahu aleyhi ve selleme, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem vefat etti ancak o mallar gelmedi. Şimdi ne oldu? Efendimiz böyle bir söz vermiş idi. Ben dedi Bahreyn'den zekat malları geldiği zaman ben sana vereceğim dedi. Ama gelmedi. Efendimiz de vefat etti. Sonra bu sefer Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin getirmiş olduğu daveti, İslam'ı yaymak için Müslümanların başına halife olarak Hazreti Ebu Bekir seçildi. Ve Hazreti Ebu Bekir de radıyallahu anh şöyle oldu. Bu Bahreyn'den onun döneminde mallar geldi. O zekat malları geldi. Felemma ca'e malul Bahreyni emer Ebu Bekir radıyallahu anhu fenada. O mallar gelmeye başlayınca bu sefer Hazreti Ebu Bekir insanlara şöyle bir seslendi, nida etti. Yani insanların haberi olsun diye. Men kâne lehu inde Resulillah sallallahu aleyhi ve selleme aydetun ev deynun felye'tina. Kim Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin kime bir sözü varsa bizim yanımıza gelsin. Yani bir konuda mal konusunda, verecek konusunda bir sözü kime varsa bize gelsin ya da Efendimizin kime bir borcu varsa o bize gelsin dedi. Yani onlara vereceğiz dedi. Tabi bu sefer Cabir İbni Abdullah hemen ben diyor gittim diyor onun yanına ve anlattım ona, dedim ki böyle böyle oldu. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bana Bahreyn'den mal geldiği zaman ben sana böyle böyle vereceğim dedi. Tabi öyle söyleyince bu sefer Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh hiç de onu araştırmadı. Şahit falan getir demedi. Onun Müslümanlığına, Efendimiz katındaki değerine de, İslam'ı yaşayışına da son derece güvendiğinden dolayı şahit falan da istemedi. Bu sefer fehathali hasiyeten, hemen böyle avuçladı oradan hazine, o gelen zekat mallarının hazine mallarını avuçladı. Altın ya da gümüş böyle avuçlayarak verdi ona. Bu sefer Cabir İbni Abdullah diyor ki feadettuha feidâ hiye hamsu miyetin, ben onları tek tek saydım diyor. 500 tane diyor. 500 tane altın ya da gümüş böyle <laughs> vermiş onlara. Sonra tabii Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ben sana şöyle şöyle vereceğim dedi ya. Şimdi Hazreti Ebu Bekir de o Cabir İbni Abdullah'tan onu dinlediğinden dolayı o bir avuç verdi, 500 tane var. Sonra dedi ki hud misleyha, bunun gibi iki mislini daha al dedi. Yani 1500 tane ona vermiş oldu. Şimdi burada neyi görüyoruz? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir söz verdi.
Ancak hayatında o malların geldiğini görmediğinden dolayı bu sefer onun yerine geçen İslam'ın halifesi olan Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh da ne yaptı? Efendimizin kime de sözü varsa, kime borcu varsa, kime bir vaadi varsa bana gelsin dedi. Cabir İbni Abdullah da gitti ve Hazreti Ebu Bekir de Efendimizin sözünü yerine getirdi. Ne kadar istediyse, Efendimiz ne kadar vereceğini söylediyse o kadar ona mal vermiş oldu. Bu da nedir? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin vaadini yerine getirmek. Yani bizler sözümüzde durmakla hem insanlığımızı hem de Müslümanlığımızı tescillemiş oluyoruz. Bizler vaadimizi yerine getirmekle hem insanlığımızı hem de Müslümanlığımızı yerine getiriyoruz. Dolayısıyla bütün bunlardan da sevap almış oluyoruz. Yani birisi bize bir vaatte bulundu. O vaadini de yerine getirdi. Sevap alır mı? Alır. Dedi ki ya gel dedi, sen dedi şu işi yap dedi, ben sana şu kadar para vereceğim dedi. Bir anlaşma yaptılar. Tamam o da o işi yaptı. O da gitti ona parasını verdi. Bu normal insani bir şey. Ama her ikisi de sevap kazanıyor. Birisi ne oldu? O geldi, o çalıştı. Onun ihtiyacı vardı. Ne vardı diyelim? Çatı onarılacaktı. Çatı aktarılacaktı. Geldi çatıyı aktardı, onardı. O da ona tamam dedi. Anlaştığı parayı da verdi. Gününde zamanında verdi. O usta da zamanında gününde yaptı onu. İkisi de sevaba girdi. Ne oldu? Çalışan o usta ne yaptı? Zamanında geldi. O insanın ihtiyacı vardı, sıkıntısı vardı. O çatıyı düzeltti, ihtiyacını giderdi. İşini halletti. Öbürüsü de onun çalışmasının karşı olarak ücretini verdi. Bu sefer her ikisi de sözünde durduğu için sevaba girdiler. Efendim ücretlerini verdiği için o efendim evin sahibi sevaba girdi. Sözlerinde durduğu için sevaba girdiler. Usta gelip çalıştığı için sevaba girdi. İşini savsaklamadığı için sevaba girdi. Normal insani bir şey. Ama İslam o kadar yücedir ki insani olarak yapılan her bir güzel işte de Allah sevap veriyor. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi sözünde duran ve vaadinde duran ve özüyle sözü bir olan kullarından eylesin. Şimdi okuduğumuz bölüm sözünde ve vaadinde durmak idi. Şimdi yeni bir bölüme geçiyoruz. Bu bölümde yapmakta olduğu iyi şeyleri devam ettirmek. Yani iyi şeylerin devamlı olması lazım. İyi şeyler terk edildiği zaman onun bir sıkıntısı, ceremesi de var. Şimdi bakınız Ra'd suresi 11. ayeti kerimede. Tabi bu Ra'd suresi gök gürültüsü demek. Kur'an-ı Kerim'de 114 sure var. 114 sureden birisi gök gürültüsü demek.
Şimdi ve yusebbihur ra'du diye o şekilde geçer. O gök gürültüsü de Allah'ı tesbih ediyor. Şimdi gök gürültüsünü duyuyoruz ya, şimşekler çakıyor. İşte bütün bunlar da kendi lisanlarınca Allah'ı tesbih ediyorlar. Dolayısıyla kainatta yaprağına, efendim hayvanatına, bitkisine, haşeratına varıncaya kadar her şey Allah'ın emrini yerine getiriyor. Rüzgarlar, bulut, yağmur, kar, <clears throat> efendim bitki, nebatat, ne varsa her şey Allah'ı tesbih ediyor. Bir anlamda Allah'a kulluk görevlerini kendi lisanlarınca, kendi hallerince Allah nasıl onları emrettiyse o şekilde görevlerini yerine getiriyor. Ancak onlar sorumlu değil. Ne bulut sorumlu, ne yağmur sorumlu, ne yaprak sorumlu, ne gök gürültüsü sorumlu, hiçbir sorumlu değil. Ancak sorumlu olan insandır. En fazla insanın buna riayet etmesi lazım. Dolayısıyla gök gürültüsü bile Allah'ı tesbih ederken insan namaz kılmazsa, insan zekatını vermezse, insan KUR'AN okumazsa, insan peygamberin örnek almazsa gerçekten çok ayıp etmiş olur ve ahirette de en büyük pişmanlığı da bu olmuş olur. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi kainatta Rabbimizi tesbih eden bütün bu mahlukat ile birlikte Allah'a güzelce de kulluk yapan ve yapma gayretinde olan kullarından eylesin. İşte Ra'd suresinde 11. ayeti kerimede Rabbimiz buyurdular ki: İnna Allaha la yugayyiru ma bi kavmin hatta yugayyiru ma bi enfusihim. Sizler kendinizi değiştirmedikçe Allahu Teala da Zülcelal Hazretleri, yani bir toplum kendisini inanç olarak, davranış olarak, yaşayış olarak değiştirmediği müddetçe Allahu Teala da onların durumlarını değiştirmez. Yani bir millet tembel olursa Allah onlara bol bol bereket verir mi? Vermez. Çalışacak. Allahu Teala bereket verecek. Kişi inancıyla, efendim ahlaki güzellikleriyle iyi şeyler istediği zaman Allahu Teala onlara verecek. Ama tembel olduğu zaman, çalışmadığı zaman, işi gücü fesat olduğu zaman, aklında iyilik yapmak değil de bin bir türlü böyle tilkileri dolaştırıp da insanları kandırma yoluna giderse Allahu Teala da onun cezasını dünyada ya da ahirette ya da her ikisinde verir. Şimdi dün bir haber gördüm televizyonda. Efendim bu altınlarla alakalı, yani sahtekarlık o kadar ileri gitmiş ki yani adamların zekası var, akılları var. Müthiş bir şekilde kafaları çalışıyor. Bin bir türlü dolandırıcılık hikayeleri var. Bu gram altınla alakalı adamlar birkaç tane kuyumcu, birkaç tane böyle bir ekip oluşturulmuş Türkiye'nin belli yerlerinde. Bunlar o altın içerisinde sahtekarlık yapıyorlar. Siz altın aldığınızı zannediyorsunuz ancak İçerisinde bilmem ne kadarı farklı madenlerden oluşmuş böyle bir kandırma yöntemi. Şimdi senin ne güzel bir aklın çalışıyor. Ekibini kurmuşsun. Tüm tertibatını kurmuşsun. Ya bunu insanların faydasına kurduğun zaman sevap alacaksın. O ticaretten sevap da kazanacaksın. Para da kazanacaksın. Ama birileri kötü işlere tevessül ettiğinden dolayı harama da giriyor, günaha da giriyor. Televizyonun verdiği haberde hepsi yakalandı. Ne oldu şimdi? Bak hırsız olarak, değil mi? İnsanlara kötü işler yapmak, kandırmak, aldatmak olarak lekelenmiş oldular. İşte Rabbimiz bir toplum kendisini, davranışını değiştirmedikçe Allah da onların durumlarını değiştirmez diyor. Biz iyiysek toplum iyi olmaya başlar. Ancak biz kötüysek toplum da kötü olmaya başlar. İşte Rabbimiz Celle Celaluhu, Zülcelal Hazretleri özellikle bu konuda iyi şeyler yaptıktan sonra o yapmış olduğu iyi şeyi böyle diyelim ki birisi zengin, hemen fikrini değiştirdi. Başka bir şey yapmaya başladı. Ya da birileri güçlü. Hani adam yalancı şahitler var ya, ya da efendim bir şahitlikte bulunuyor, ondan sonra şahitlikten vazgeçiyor. Böyle duruma göre hareket ediyor. Böyle bir menfaatından dolayı, çıkarından dolayı, dünyevi hırslarından dolayı. İşte Rabbimiz diyor ya, güzel bir iş yaptıktan sonra bunu niye bozuyorsun? Onu şöyle bir örnek veriyor. Onunla birlikte bitirmiş olayım. Ve la tekûnü, sakın siz şöyle olmayın. Yani insanlığınızı, Müslümanlığınızı güzelce yaşarken kelleti negalada gazlaha min ba'di kuvvetin enkâtâ. Şimdi bu ipliğini böyle ören, önce de ip örüyorlar diye, ip örüyorlar onlardan. Şimdi birisi ipliğini güzelce kuvvetinde ören bir kadın diyor KUR'AN-ı Kerim. Güzelce kuvvetlice ipi örmüş, baya bir meşakkat, zaman harcamış, göz nuru harcamış. Bitirdikten sonra tekrar onları bozuyor. Yani örmüş, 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 zaman harcamış, emek harcamış, sonra tekrar bozuyor. İşte iyi bir iş yaparken oradan yanlışa giren, günaha giren, harama giren, o iyi işlere kötü şeyler karıştıran da iyi bir ipini ördükten sonra bozan kimse gibi o iyilikten sevap da almaz, günaha girer, harama girmiş olur, ahirette de büyük ceza almış olur. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi hep hayırlı, bereketli, güzel işler yapan kullarından eylesin. Rabbimiz cümlemizi KUR'AN ahlakıyla ahlaklanan kullarından eylesin. Rabbimiz özümüzle, sözümüzle bir olan kullarından eylesin. Rabbimiz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi en güzel bir şekilde örnek alan kullarından eylesin. Rabbimiz ailemize, yuvalarımıza, mutfağımıza, sokaklarımıza, tarlamıza, bağımıza, bahçemize, kesemize bereketler ihsan eylesin. Rabbimiz vatanımızı, milletimizi her türlü tehlikelerden, doğal afetlerden korusun, muhafaza eylesin. Rabbimiz cümle geçmişlerimize gani gani rahmet eylesin. Rabbimiz cümlemizi umduklarımıza nail, korktuklarımızdan emin eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.